Adıyaman Tanıtım Günleri Yenikapı'da başladı. 6 Ekim 9 Ekim 2022 tarihinde 4 gün sürecek olan etkinlikte Adıyamanlar İstanbul'da buluşuyor. İstanbul Yenikapı'da yöresel ürünleriyle, yöresel sanatçıların konserleriyle bir araya geliyorlar. Tam bir Adıyaman festivali yaşanacak. Güneydoğu'nun incisi Adıyaman tanıtım günleri 4 gün sürecek. Latif Doğan ve Kahtalı Mıçe gibi Adıyaman'a mal olmuş sanatçıların konser vereceği etkinlik, ilçeler tanıtımları, yöresel lezzetleri, çiğ köftesi, üzümüyle, Tutu ilçesiyle, Besni ilçesiyle birçok Şirin beldesi kahtasıyla Adıyamanlılara Adıyaman'ı İstanbul'da yaşatacak. Evet, çektiğimiz görüntülerde işte Adıyaman'ın özgü ciğer görüyoruz. Ciğerci Kabadayı. Evet arkadaşlar, 4 gün boyunca İstanbullular Adıyamanlıları tanıyacaklar, Adıyaman'ı tanıyacaklar. Bütün İstanbul davetlidir. Etkinlik ücretsiz olup beğendiğiniz, almak istediğiniz ürünü alıp hoşça bir vakit geçirdikten sonra müzikler, halaylar, oyunlar oynandıktan sonra evinize gidebilirsiniz. Adıyamanlılara buradan selamlar, sevgiler. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Şöyle sade verirsen olur mu? Dürüm 25.
Geçen sene ben sizden aldım zannediyorum.
Doğrudur.
Yanınızda turşu vardı.
Bunların açıkları nerede?
Ben biz böyle ceviz olsa
Açıkları var.
Ne istiyorsun? Ya biraz daha Ya hele dur ya. Ya. Şimdi ikram ettiler bize.
Hadi oğlum gel.
Onlar öyle abla, şekli öyle, ondan dolayı.
Ne kadar böyle bu?
Kilosu 120 abi.
Böyle ne kadar geliyor?
İkram yaparım. 5 kilo falan geliyor abi.
Aşağı yukarı.
Sonuyla zaten 110 liraya ver.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet, sağ olun.
Aynen bunu rahat rahat ama onu yiyemezsin.
Adıyaman damla sakızı.
O genelde kaynatmaya
O az önce içtiğim değil.
Kahve ikram edelim.
Bu mene.
İsteyelim bakalım. Sağ olun.
1954 Osman İzze'den beri.
Evet.
Çiğ köftenin imparatoru.
Nedir özelliği peki?
Sevgi.
Sevgi katıyorsunuz.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Sadece sevgi.
Evet. 4 gün boyunca çiğ köftenizi burada yiyebilirsiniz.
Tüm dostları bekliyoruz.
Yenikapı'da.
Selamlar. Turşunun dünyasını getirdik yani.
Ne kadar fiyat?
Abi çeşit çeşit, hepsi çeşide göre değişiyor. 50 liradan başlıyor, 350 liraya kadar turşum var.
Tamamdır.
Muz turşusuna kadar yapmışız abi, her şey var.
Hiç bilmiyorum ki. Vallahi buralar İTO seçimleri var. Ondan dolayı böyle kafamızı kaldıramıyoruz.
Çay içer misiniz?
İkramda bulunmanızı istiyorum abi kardeşim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne haber?
İyidir, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi.
İki plaka çalmış ya, arabanın plakasını değiştirmiş, çaldığı plakayı koymuş. Dedim böyle adama da yakmışlar.
Tut reyonundayım, tut tut. Tut reyonuna gel, tut reyonuna.
Sayın Başkanım burada şey yapayım, çağırayım mı?